Evet, altı bin altı yüz yirmi iki ve altı bin altı yüz yirmi üç numaralı odalar. Zeynep Hanım buyurun, o sizin.
Ben yardım edeyim istersen.
Hayır gerek yok. Hafif zaten.
Arkadaşlar getirir hanımefendi.
Hayır gerek yok. Teşekkür ederim.
Birader acele etsene biraz.
Buyurun.
Eyvallah.
Banu Hanım müsait değil mi? Bitince beni aramasını söyler misiniz lütfen? Beni arasın lütfen. Çok önemli. Teşekkür ederim.
Hayır ben aradığın kişiyi şimdi... Oğlum Güney. Başlayacağım şimdi senin çarkına ha. Allah'ım yarabbim oğlum aç şu telefonu da ara be. Ara artık ya Allah Allah. Sakin sakin. Nazik davranacaksın karta. Bak böyle. Gayet kibar ve şefkatli davranarak tık sesini duyana kadar.
Sakin sakin. Kibar davran.
Niye açmıyor bu kapıyı? Allah'ım yarabbim bozuk kart vermişler ya. Ulan şimdi işin yoksa bir de aşağı in.
Gel gel. altı bin altı yüz yirmi üçü bana vermişler. Kartları karıştırmışlar.
Ne?
Seninkini bana, benimkini sana vermişler. Al işte.
Alo Zeynep.
Selam.
Neler oldu? Merak ettim seni.
Ya sorma başıma geleni.
Biliyorum. Kuzey de seninle geldi değil mi? Dur bir dakika. Kuzey arıyor. Alo Kuzey.
Cemre, mesaj bırakmışsın beni ara diye.
Çatladım. Kaç kere aradım, telefonun kapalı hep.
Uçaktaydık herhalde. Sen bil bakalım kim geldi benimle.
Biliyorum. O yüzden ısrarla aradım ya. Banu'nun oyununa geldiniz ikiniz de.
Anlamadım, ne oyunu?
Ya Banu Zeynep'e senin de geleceğini söylememiş. Zeynep de onunla gideceğini zannederken bir anda karşısında seni bulmuş.
Banu niye böyle bir şey yapsın ki?
Bir dakika hatta bekle, döneceğim ben şimdi. Alo Zeynep.
Ne diyor?
O da durumu anlatıyor.
Nasıl sinir oldum bilsen. Uçağa bir bindim, baktım bu oturuyor.
Banu'nun işi. Aptal. Niye böyle bir şey yaptıysa. Seni de zor durumda bıraktı. Hayır babana nasıl anlatacaksın şimdi? Öğrenirse çok kızar.
Vallahi bilmiyorum. Ben de şaşırdım kaldım işte.
Yalan söylemek zorunda kalacaksın adama. Bari işini çabuk bitir de dön hemen.
Niyetim o zaten.
Ama bir toplantıya inmem lazım hemen şimdi. İşlerimi halledeyim, akşam uçağıyla döneceğim.
En iyisi. Hadi tutmayayım ben seni o zaman, konuşuruz sonra. Kuzey bekliyor hatta.
Peki konuşuruz.
Sıkma canını. İşini hallet dön hemen. Hadi konuşuruz, öpüyorum.
Ben de.
Alo Kuzey.
Buradayım.
Yazık kıza ya. O da neye uğradığını şaşırmış. Ne aptal bu Banu ya.
Ya kızım, ben anlamadım şimdi niye böyle bir şey yapsın ki? Ne zoru var benimle?
Hasta. Sırf ortalık karışsın diye yapmadıysa ne olayım? Bu dün gece Zeynep'i aramış. Beraber gideceğiz diye. Kız da razı olmuş. Sabah da bana vazgeçtim ben gitmiyorum diyor. Ha Güney'in ne bunun ne de Zeynep'in gideceğinden haberi var. Şimdi bu numara değil de ne?
Vallahi ben bir şey anlamadım bu işten.
Simay duyarsa bu sefer bileklerini keser artık.
Ah ya, evet bir de ona dert anlatmak var şimdi.
Bence söyleme hiç. Telefonunu da kapat, açma. Yani işini hallet dön hemen. Zeynep'le de mümkün olduğunca görüşme. Zaten o da işini halledip akşama İstanbul'a dönüyormuş.
Ya
Bir problem çıkmadan gelsin. Kimsenin de kulağına gitmesin aman.
kızım gizli saklı işler bana göre değil biliyorsun.
Aptallık etme Kuzey. Anlatamazsın bak. Şimdi ortada bir şey yokken... Sıçratma kimseyi üzerine.
Tamam tamam. Üstümü değişip çıkacağım şimdi. Çok işim var. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam, konuşuruz. Hadi kolay gelsin.
Tamam hadi eyvallah.